Merhaba sevgili anneler ve babalar. Bugün çocuklarda kalp üfürümleri hakkında bilgi vermek istiyorum. Çocukları muayene ederken sıklıkla karşımıza çıkan kalp üfürümleri anne ve babaların telaşlanmasına neden olabiliyor. Bu üfürüm kalp boşluklarından, kalp kapakçıklarından ya da kalbe yakın damarlardan kanın geçişi sırasında oluşur. Kalp üfürümleri 1'den 6'ya kadar derecelendirilirler. 1 en hafifi ve 6 en şiddetlisidir. Bu masum üfürümler çocukluk çağında %70-75 kadar sık duyulabilen üfürüm tipidir. Genellikle 1-2 şiddetindedir. Oysa bu üfürümlerin çoğu adından da anlaşılacağı gibi zararsız olan masum üfürümlerdir. Masum üfürümler bir kalp hastalığına işaret etmez ve kalp işlevini normal bir şekilde yerine getirir. Genelde muayenelerde stetoskop yardımıyla kalp seslerini dinlerken teşhisi konulan üfürüm sağlıklı çocukların azımsanmayacak bir oranında görülebilmektedir. Çocukluk yaş grubunun herhangi bir döneminde çocukların yaklaşık %50'sinde kalpte üfürüm duyulabilir. Nadir olarak da üfürümler doğuştan veya edinsel bir kalp hastalığının dinleme bulgusu olabilir. Kalp üfürümleri her yaşta görülmekle birlikte masum üfürümler sıklıkla 4-5 yaşından sonra tespit edilebilmektedir. Doğumsal kalp hastalıklarına bağlı patolojik üfürümler doğumdan itibaren duyulurken edinsel hastalıklara bağlı üfürümler her yaşta ortaya çıkabilir. Bununla birlikte yeni doğan ve bebeklik döneminde duyulan masum üfürümler de bulunmaktadır. Masum üfürümler ateş yükselmesi, kansızlık, koşma ve kalp hızını arttıran diğer durumlarda daha belirgin hale gelebilmektedir. Çocuklar genellikle ateşliyken doktora götürüldüklerinden bu muayenelerde masum üfürüm daha şiddetli duyulabilmektedir. Masum üfürümlerin duyulma şiddeti bu gibi durumlarda artabileceği gibi zamanla azalıp kaybolabilmekte ya da aynı şekilde devam edebilmektedir. Masum üfürümler hastalık belirtisi olmadığından tedavisi gerekmemekte ve çocuğun yaşamını, fizik ve spor aktivitelerini etkilememektedir. Bu bağlamda masum üfürümü olan çocuklar yaşlarına uygun her tür spor yapabilirler. Kalp hastalıklarına bağlı üfürümlerde ise tedavi ve izlem yaklaşımları altta yatan nedene göre değişmektedir. Çocuklarda masum olmayan yani patolojik üfürüm bulguları nelerdir?
Muayenede kalp hastalığına bağlı üfürümü işitilen bebek ve çocuklarda emmeme, iştahsızlık, kilo alamama, sık nefes alıp verme, aşırı terleme, göğüs ağrısı, baş dönmesi veya bayılma, özellikle dudak ve parmak uçlarında mavimsi cilt, öksürük ve vücudun değişik yerlerinde ödem dediğimiz şişlikler hastalığın veya problemin büyüklüğüne bağlı görülebilir. Hastalığın kesin tanısı için göğüs filmi, EKG ve ekokardiyografi testleri yapılmaktadır. Bununla birlikte üfürüme sebep olan bütün kalp hastalıklarının tedavisi gerekmeyebilir. Örneğin kalpteki küçük deliklerin, hafif derecedeki kapak darlıklarının ve yetmezliklerinin tedavisi gerekmez. Ancak yaşam boyu oluşabilecek istenmeyen etkiler ve yeni bir hastalığın etkisiyle var olan kalpteki durumun kötüye gitmesi bakımından ömür boyu izlenmelidirler. Çocukların kalplerinde duyulan üfürümlerin mutlaka bir çocuk kardiyoloji uzmanı tarafından değerlendirilmesi gerekmektedir. Teşhisin ardından gerekirse izlem ve tedavi planlaması yapılmalıdır. Aksi takdirde masum üfürüm yanılgısıyla telafisi mümkün olmayan sonuçlara neden olunabilir. Çocuklarımızın sağlıklı ve sevgi dolu bir kalbi olması dileğiyle. Hoşça kalın.